Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. Yaz transfer döneminde ismi sık sık Türk takımlarıyla anılan Talisca devre arasında Süper Lig'e geri dönmeye hazırlanıyor. Suudi Arabistan ekiplerinden El Nasır forması giyen Anderson Talisca'nın Ocak ayında Türkiye'ye gelme ihtimalinin güçlü olduğu iddia edildi. Arap ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında bitecek olan Talisca'nın uygun bir bedelle bonservisini eline alması bekleniyor. Yaz transfer döneminde takımdan ayrılma ihtimali olan ama yapılan ısrar sonrası kalmaya ikna olan yirmi sekiz yaşındaki yıldızın Avrupa'da futbol oynamak istediği öğrenildi. Daha önce Beşiktaş'la Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan Sambacı'nın bu kez Galatasaray'a gidebileceği konuşuluyor. El Nasır'ın yeni sezonda oynadığı ilk yedi lig maçında beş kez oynayan Talisca, dört gol atarak dikkatleri üzerine çekti. Brezilya basınına göre aradığı futbol ateşini sarı kırmızılılarda yeniden yakalamak isteyen Talisca, geçtiğimiz sezon İstanbul'da sarı kırmızılı kurmaylarla bir de görüşme gerçekleştirmişti. Haberde ayrıca Galatasaray'ın yıldız isimle üç buçuk yıllık sözleşme için prensipte anlaştığı aktarıldı. Galatasaray'dan Octavian Popescu hamlesi. Galatasaraylı yetenek avcılarının F C S P'nin genç yıldızı Octavian Popescu'nun peşinde oldukları öğrenildi. Digisport, Rumen futbolunun geçmiş dönemdeki yıldızlarından Adrian Mutu'nun Octavian Popescu'ya ilişkin övgülerine yer verirken, Impact'te genç oyuncuyla Galatasaray, Sampdoria ve Torino'nun ilgilendiklerini belirtti. Rumen futbolunun yeni dönemdeki en önemli yıldız adaylarından biri olarak gösterilen Octavian Popescu, üstün top tekniğiyle Rumenlerin ünlü yıldızı Adrian Mutu'ya benzetiliyor. Öte yandan Digisport'ta Octavian Popescu hakkında konuşan Adrian Mutu da, "Octavian'da benden bir şeyler var, onu gerçekten beğeniyorum" ifadelerini kullandı. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Popescu, kariyerinde sahaya çıktığı seksen dokuz maçtaysa on dört gol ve on dört asiste imza attı. İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı.
U on beşten U yirmi bire kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, iki bin bir doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında oynayabilen Nikola Raskin uzun süredir Sarı Kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Öte yandan Sarı Kırmızılılar kış transfer dönemini üç dört transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de iki bin yirmi üç yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Galatasaray'la ilgili dış basından transfer iddiaları gelmeye devam ediyor. İtalya'da yayın yapan Calcio Mercato, Sarı Kırmızılıların Serie A ekibi Hellas Verona'da görev yapan İtalyan kaleci Lorenzo Montipo ile ilgilendiğini öne sürdü. Habere göre Sarı Kırmızılılar Amerika'dan astronomik bir teklif alan ve sezon sonunda M L S'e gitmeye hazırlanan Fernando Muslera'nın boşluğunu yirmi yedi yaşındaki eldivenle doldurmak için bir süredir transfer çalışmaları yürütüyor. İtalyan kaynaklara göre Galatasaray Montipo ile beş yıllık anlaşmaya vardı. Ancak Hellas Verona ikna edilemezse Cimbom rotayı Inaki Peña'ya çevirecek. Güncel piyasa değeri dört buçuk milyon euro olan Montipo'nun İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yazına kadar sürüyor. Bir kez İtalya U yirmi bir milli takımının kalesini de koruyan Lorenzo Montipo için kariyeri boyunca ödenen bonservis bedeli ise iki milyon euro. Galatasaray'dan bomba transfer hamlesi. Galatasaray'da Erden Timur yönetimindeki transfer komitesi şampiyonluk hedefi doğrultusunda dünya ünlü yıldızları kadrosuna kattı. Marcao Sevilla'ya on beş milyon euroya satılırken birçok oyuncuyla da yollar ayrıldı. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna katmak istediği bir ismin ise takibi sürüyor. Sarı Kırmızılı takımın kadrosuna katmak istediği ve yeni Henry Onyekuru gözüyle baktığı genç oyuncu için yakın zamanda girişimlerin yapılması bekleniyor.
Norveç basınından T V iki Sport'un haberine göre Galatasaray Valerenga forması giyen yirmi bir yaşındaki genç futbolcu Osam Sahravi için sezon başında yaklaşık iki milyon euroluk bir teklif sundu. Ancak Valerenga Galatasaray'dan gelen teklifi kabul etmedi. Norveç ekibi genç futbolcu için daha yüksek bir bonservis bedeli talep ederken aynı zamanda kendilerine sunulan ödeme planından da memnun kalmadılar. Geçtiğimiz günlerde Norveç basınına konuşan Sahravi'nin menajeri Muhammed Fellah, futbolcunun son dönemde artan performansının ardından Galatasaray'ın radarına girdiğini ifade etmişti. Fellah, Sahravi ile ilgilenen birçok kulüp var. Bunlardan biri de Galatasaray. Ancak bu transfer için acelemiz yok ifadelerini kullanmıştı. yirmi bir yaşındaki Osam Sahravi bu sezon Valerenga formasıyla yirmi beş maçta altı gol dört asistlik performans sergiledi. Fas asıllı kanat oyuncusunun kulübüyle sözleşmesi Aralık iki bin yirmi üçte bitiyor. Galatasaray'ın yıldızı Kerem Aktürkoğlu Atletico Madrid'e. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonun yıldızı olan Kerem Aktürkoğlu cephesinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sabahın haberine göre sezona kötü başlayan ve performansıyla sarı kırmızılı taraftarlardan tepki alan genç oyuncu Galatasaray'dan ayrılmaya karar verdi. Kerem Aktürkoğlu'nun devre arası için anlaşmaya vardığı takım da belli oldu. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon elli iki resmi maça çıkan Kerem Aktürkoğlu on üç gol on üç asistle sarı kırmızılı takımın en iyi ismi olmuştu. yirmi üç yaşındaki oyuncunun bu performansı sonrası Avrupa'ya transferine kesin gözüyle bakılıyordu. Kerem Aktürkoğlu'nun ismi Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Marsilya, Lyon ve West Ham United gibi takımlarla uzun süre anılmıştı. Ancak Galatasaray yönetiminin yirmi yirmi beş milyon euroluk beklentisi nedeniyle Kerem'in Avrupa hayali gerçekleşmemiş oldu.